40 kilolarda çok zayıf, kilo alamıyordum. Çok zayıftım, kilo alamıyordum. 40 kiloydum diyor. Ailem zayıflık sorunumdan dolayı hastaneye yatmam konusunda baskı yapıyordu. Abim İbrahim Hoca'dan görüştü, Çentiyan seti almış, 3 ay kullandım. 40 kilodan 55 kiloya çıktım. Hazimsizliğim, yorgunluğum ortadan kalktı. Şu an her işimi yapabiliyorum. İbrahim Hoca'dan Allah razı olsun. Evet, çok güzel. Çentiyan, bazı insanlar böyle diyet yapıyor, yapıyor, zayıflıyor, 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 zayıflayınca sindirim salgılarının kalitesi düşüyor. Artık sindirim salgılayamaz, salgı salgılayamaz hale geliyor. Otomatik yemeden içmeden kesiliyor. Buna anoreksiya nervoza hastalığı denir. Allah korusun intihara kadar götürür yani. İyi bir şey değil. Böyle bir şahıs, hangi şehirde orası? Koblenz. Almanya'da bir aileyi ziyarete gittim. Dediler ki durum çok kötü. Ne kötü? Kızımız işten ayrıldı, çalışamıyor. 30, 36, 37 kiloya kadar düşmüş. Niye? Diyet yaptı yaptı, şimdi de kilo almak istiyor, alamıyor. İş yerinden sen bu durumda çalışamazsın. Düşer ölürsün, başımıza iş olur. Eve git demişler. İyileşince gel. Seni çok seviyoruz ama bu şartlarda çalıştıramayız demişler. Başımıza iş geçer. Evet, sorun değil dedim. Gittim hemen ona. O zaman zencamayı yeni üretmiştik. Çentiyan vesaire aldık verdik. 6 hafta sonra o kilo almaya başladı. Çok iyi, çok iyi. 3 ay sonra 52 kiloya çıktı. Bitti gitti. Tekrar işe başladı. Hayata döndü. Hiç sorun değil. Önemli olan hemen başlamak. Bitti gitti. Çentiyan her türlü anoreksiya, iştahsızlık, zayıf, kas gücü olmayan, aşırı zayıf olan insanlar için birebir.